Sevgili dostlarım, bugün 29 Ocak 2015. Bugün kendime hapsettim ve torunlarım için bir şiir yazdım. Uzun zamandır düşünüp yazamadığım şiiri bugün yazdım, bitirdim ve sizlerin beğenisine sunuyorum. Yarın da onlar buraya gelecek kısmet olursa bir sürpriz olsun istedim. İleride dedeleri kendileri için bir şey yazmış, bir hatırası, bir anısı olur. Bir yerlerde saklarlar belki. Torunum diye bir şiirim. Bugün çok mutluyum. Hem de heyecanlı. Herkes canı yürekten dinlesin beni. Bu zevki yaşasın bence her canlı. Ne demek istedim anlasın beni. Hele biraz bekleyip biraz dinleyin. Kulak verip bana biraz anlayın. Dalga geçtiğimi sakın sanmayın. Kimse o gözden görmesin beni. Konuyu ben bile bile uzattım. Konu dedelik ya, üstüne yattım. Ben bu büyük zevki iki kez tattım. Kimseler kıskanıp kırmasın beni. İlk göz ağrım Sude doğduğu anda ölecektim sanki ben bu heyecanda. Mutluluk, dedelik hepsi bir anda, heyecan yüreğimden vurmasın beni. 3 yıl önce bir de Senamız oldu. Başımızın tacı belamız oldu. Biz erkek beklerken o da kız oldu. Allah'ım şükürden koymasın beni. Sena'nın güldükçe gözü gülüyor. Dedenin karşıda yağı eriyor. Sude Nur büyüdü, genç kız oluyor. Havalara girer, duymasın beni. Şaşırmasın sakın beni duyanlar, çok da tatlı oluyormuş torunlar. Torunu olanlar çok iyi anlar. Kara gözlü kızım duymasın beni. Gelecekmiş haber saldı kızlarım. Birkaç gündür yollarını gözlerim. Özlemem mi? Özlemem mi? Hem de nasıl özlerim. Allah'ım onlarsız koymasın beni. Hiçbir şeyden alamazsın tadını. İşte dedelik koymuşlar bunun adını. Bir de sarıp dedeciğim dedi mi insanın içine koyası gelir. Hele öyle bir de sarıp, bir öpüp, bir koklayıp dedeciğim dedi mi gerçekten insanın içine sarası geliyor. Allah'ım bu zevki, bu tadı herkese yaşatsın. Ben yaşadım. Artık ömrümüz belli bir şeye geldi. Hayatımızın en güzel tatlarını aldık. Allah'ım tatmayanlara tattırsın bu güzel tadı.
Bu da benden kendilerine bir dede hatırası, anısı olarak yazılmış bir şiir. Herkese saygılar sunuyorum.